Sevgili Oğlaklar, hepinize merhabalar. otuz bir Ağustos haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle artık teknik olarak yaz mevsimini kapatıp sonbahara doğru yelken açıyoruz ve önümüzde koca bir Eylül ayımız var. Ve Eylül'ün ilk haftasına bakalım bizi neler bekliyor şimdi hep birlikte göreceğiz. Evet, bir Eylül Salı günü itibariyle Merkür ve Plüton arasında bir olumlu açı gerçekleşecek ve tabii ki üç Eylül Perşembe günü de Merkür ve Satürn arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. Dolayısıyla Merkür sizin dokuzuncu evinizde, yani hayata bakış açınız, inançlarınız, yurt dışı bağlantılı konular, uzmanlık alanınız ya da işte eğitimle ilgili konular, seyahatlerle ilgili konularda e, evinizde ilerlediğinden dolayı, bu e, konuları temsil eden evinizde ilerlediğinden dolayı bu konularla ilgili önemli güzel gelişmeler, güzel kararlar gündeme gelebilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Merkür aynı zamanda sizin çalışma evinizin de yöneticisi olduğundan dolayı, çalışma hayatınızı temsil eden evin de yöneticisi olduğundan dolayı özellikle işinizle ilgili konularda eğitim almak, uzmanlığınızı geliştirmek için güzel destekler alabilirsiniz. Ya da belki işte bir yurt dışı projesi gündeme gelebilir sizin için. Yurt dışı seyahati gündeme gelebilir. O yüzden e, bununla ilgili güzel gelişmeler olacaktır bu hafta. Keza aynı zamanda hayata bakış açınızı güçlendireceğiniz, belki kendinize ait inançlarınızı sorgulayıp bunlarla ilgili çok daha güçlü kararlar alacağınız bir hafta olacaktır. Özellikle pazartesiden itibaren cumaya kadar etkili olacak bu e, etkiler, açıların etkileri. Ve gelelim iki Eylül çarşamba gününe. E, Balık burcunda bir dolunay yaşayacağız bu hafta. Çarşamba günü sabah saat sekiz yirmi birde gerçekleşecek ve bu sizin iletişimi, yakın çevrenizi, kardeşlerinizi, özellikle işte böyle ticaretle uğraşıyorsanız ticari konuları temsil eden evinizde gerçekleşiyor bu dolunay. Ve tabii ki iletişimde oldukça kabullenici, oldukça farkındalık getirecek, aydınlatıcı bir dolunay olacaktır sizin için. Özellikle dediğim gibi ticari konularla uğraşıyorsanız burada ilerleme kaydedebilirsiniz. Hani orada bir kaosa düşmüş durumlar varsa, bir takım belirsiz durumlar varsa bunlar aydınlanabilir sizin için. Kendinizi çok daha <clears throat> net ve kolay bir şekilde ifade edebilirsiniz. Çünkü bu dolunayın Uranüs'ten de bir olumlu açısı söz konusu. Çok daha yaratıcılıkla ifade edebilirsiniz kendinizi. Aynı zamanda dediğim gibi yeni projeler, yeni iş teklifleri, iş değişiklikleri durumu söz konusu olabilir sizin açınızdan. Kardeşleriniz, yakın çevreniz, akrabalık ilişkilerinizde de çok daha belki kabullenici, çok daha akışta olacağınız bir dönem olacaktır. Dediğim gibi yeni projeler söz konusu olabilir. İşte ticaretle uğraşıyorsanız bununla alakalı olabilir ya da işte tanıtım faaliyetleri, sosyal medya, bu konularla ilgili e, netleşmemiş bir takım durumlar varsa bunlar netliğe kavuşacaktır. O yüzden e, kendinizi lütfen doğru ifade etmeye çalışın bu dönem. E, özellikle dediğim gibi Yaratıcılıkla ifade etmek anlamında eğer bir sosyal medya işi yapacaksanız, işte bir kitap yazacaksanız, bir şey yapacaksanız burada artık sizin için durum netleşebilir, aydınlanabilirsiniz. Ve tabii ki özellikle nefes çalışmaları yapmak, ruhsal çalışmalar yapmak için de çok çok uygun olacaktır sizin için önümüzdeki on beş gün boyunca. Ve tabii ki bu dolunay haritasının etkilerinden bir tanesi de şudur ki dolunayın, e, dolunay haritasının e, yükselen yöneticisi olan Venüs, Mars'tan, Satürn'den ve Plüton'dan olumsuz açı alıyor. Dolayısıyla bu size nasıl yansıyacak? Venüs sizin yedinci evinizde ilişkiler, ticari ortaklıklar, e, evlilikle ilgili evinizde olduğundan dolayı özellikle e, bu tarz konularda ani fevri davranışlar yapmamaya çalışmanızı tavsiye ediyorum. Bir şeyleri çok fazla e, baskılamadan, işte örnek veriyorum partnerinizi çok fazla değiştirmeye, yönetmeye çalışmadan, alttan alta belki e, bir şeyler yapmaya çalışmadan çok daha sakinlikle yaklaşmanızı tavsiye ederim. Çünkü vereceğimiz burada ani tepkiler, fevri davranışlar ilişkilerimizin büyük zarar görmesine neden olacaktır. Ama tabii ki hem dolunay etkisiyle birlikte hem de işte bu açıların etkileriyle birlikte özellikle yürütmekte zorlandığınız bir ilişkiniz varsa, artık size yük olan bir ilişkiniz varsa da bu etkiyle birlikte hayatınızdan çıkabilir. Bununla ilgili net kararlar alabilirsiniz aslına bakarsanız. Ve gelelim üç Eylül Perşembe gününe. Az önce de bahsettiğim gibi Merkür'ün Satürn'e olumlu açısı söz konusu. Dediklerimi unutmayın lütfen. Eğitime başlayabilirsiniz, iş hayatında güzel destekler alabilirsiniz, yeni projeler gündeme gelebilir ve tabii ki bunlar kalıcı olacaktır sizin açınızdan. Ve gelelim dört Eylül Cuma gününe. Venüs ve Mars arasındaki olumsuz açı burada kesinleşiyor işte. E, dolunay etkilerine dahil olan az önce anlattığım açı kesinleşiyor. Aynı gün tabii ki Venüs'ün Merkür'e de bir olumlu açısı söz konusu. Dolayısıyla evren bize diyor ki fevri davranma, ani kararlar verme, bunun yerine mantığını dinle. Sadece duygularla hareket etmek seni yanıltacaktır. Çünkü duygularımızın içerisinde aslında altında egomuz var. Egomuzla değil de eğer mantığımızla hareket edebilirsek burada kazanıyor olacağız. Özellikle dediğim gibi ilişkiler alanı sizin için riskli olacaktır. Keza yine Venüs sizin onuncu evinizi, kariyer evinizi de yönettiğinden dolayı kariyer hayatınızla ilgili de yine böyle gerilimlere, oradaki işte ilişkilerde e, bir takım sürtüşmelere açık olacaksınız. E, fazla çekerseniz kopar. Lütfen e, bu anlamda sakin olmaya çalışın. E, dengeyi bulmaya çalışın orada. İşte duygusal e, bir karar vermeden önce iki derin nefes alıp, üç derin nefes alıp ben bu kararı veriyorum ama bu benim için doğru muyu sorgulamanızı tavsiye ederim.
Ve gelelim beş Eylül Cumartesi gününe. Artık Merkür Terazi burcuna geçiyor. Ve tabii ki Terazi burcu sizin onuncu eviniz, kariyer eviniz olduğundan dolayı artık yirmi yedi Eylül tarihine kadar kariyerinizle ilgili konularda çok daha e, dikkatiniz orada olacaktır. Orayla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler durumu söz konusu olabilir. Çok daha aktif olacaktır oradaki iletişim trafiğiniz. Dediğim gibi bir takım yeni iş teklifleri gelebilir. Aynı zamanda bu size tabii ki Terazi burcunun doğası gereği bir takım kararsızlıklar getirebilir ama çok daha uyumlu, çok daha iletişim odaklı bir dönem olacaktır yirmi yedi Eylül tarihine kadar. Umuyorum güzellikler getirsin size. Ve gelelim altı Eylül Pazar gününe. Venüs artık Aslan Burcu'na geçiyor. Ta ki iki Ekim tarihine kadar. Aslan Burcu sizin sekizinci eviniz. Yani ödemeler, harcamalar, borçlar, miras, kredi, vergi, sigorta ya da işte krizlerle ilgili konularda bu evin içerisinde yer alıyor. Dolayısıyla iki Ekim tarihine kadar harcamalarınıza ekstra dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü burada aslında büyük e, harcamalar getirebilir size. Keza yine e, iş hayatınızla ilgili bir takım işte krediler vesaireler gündeme gelebilir. Yatırım yapmak istiyorsanız bununla ilgili krediler gündeme gelebilir. Hayatınızla ilgili özellikle ilişkiler kanalında ya da iş hayatınızla ilgili bir takım krizleri getirebilir bu durum size. Ama olumlu tarafıyla da eğer bir ticari ortağınız ya da eşiniz varsa onun gelirlerinde bir artış olacaktır. Ortaklaşa gelirlerde bir artış olacaktır. Bu şanslı bir dönem olacaktır bu anlamda. Keza yine miras, vergi gibi konular gündeminize gelebilir. Bunlarla ilgili de iki Ekim tarihine kadar yeni gündemleriniz olabilir. Evet, size anlatacaklarım bu kadar bu hafta. Umuyorum güzel bir hafta olur. Bolluk, bereket, şans, sağlık sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.